Kitchen for Life kanalıma hoş geldiniz. Bugün peynirli çıtır börek yapıyorum. Öncelikle 1 çay bardağı suyu kaseye alıyorum. Ardından 1 çay bardağı ayçiçek yağını kaseye ekliyorum ve çırpıcı yardımıyla karıştırıyorum. Yufkayı tezgaha açıyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hazırladığım sosu yufkanın üzerine döküyorum ve her yerine yediriyorum. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini açarak videolarımdan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Sosladığım yufkanın üzerine diğer yufkayı açıyorum. Videolarım hakkında aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda bana sorabilirsiniz. Ardından bu yufkayı da bolca sos yardımıyla sosluyorum ve her yerine sos gelmesini sağlıyorum. Videolarımı beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan videolarımı paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Yufkayı 8'e bölüyorum. Yufkayı böldüğünüz sayıyı dilerseniz arttırıp azaltabilirsiniz. Çok lezzetli ve çok pratik olan bu tarifi mutlaka denemenizi öneriyorum. Kestiğim yufkaların içerisine peynir koyuyorum. Yufkanın yanlarından katlayarak ve geniş olacak şekilde videodaki gibi sarıyorum. Dilerseniz bu tarifi kahvaltılar için yapabilir veya çay saatlerinde pratik olarak yapabilirsiniz. Diğer yufkaları da aynı şekilde sarıyorum.
Siz değerli takipçilerimin beni nereden takip ettiğini merak ediyorum. Yorumlarda beni hangi şehir ya da ülkeden takip ettiğinizi benimle paylaşabilirsiniz. Videolarımdaki tariflerimde püf noktaların tamamını paylaşıyorum. Videolarımın tamamını izleyerek püf noktalara ulaşabilirsiniz. Bu böreği bu şekilde yapıp daha sonra dondurucuda muhafaza edebilirsiniz. Bu şekilde yapmanız habersiz gelen misafirler için de oldukça pratik olacaktır. Yufkaları hazırladığım sosun içerisine battırarak tepsiye yerleştiriyorum. Sosu yufkanın her yerine gelmesine dikkat ediyorum. Çıtır çıtır olan bu börek tarifi damaklarda şölen yaratacak. Bir tepsi börek fırından çıkar çıkmaz bitti. Böreklerim hazır. Böreklerin üzerine çörek otu serpiyorum. Bu lezzeti çok seveceksiniz. Ardından susam serpiyorum. Dilerseniz çörek otu ya da susamdan birini tercih edebilirsiniz. 190 derece fırında börekleri pişiriyorum. Peynirli çıtır böreklerim pişti. Bizim evde bu börek tarifi çok sevildiği için ben çok sık olarak yapıyorum. Bu böreği sürekli yapıp buzlukta muhafaza ediyorum. Özellikle evime gelen misafirler bu börek tarifini oldukça beğeniyor. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videodan zaten böreğimin nasıl çıtır çıtır olduğu görülüyor.
Diğer videolarımda görüşmek üzere. Afiyetle kalın.